İlaçlar iki farklı şekilde adlandırılırlar. Birincisi ilacın firma tarafından üretildiği şekliyle adı, ikincisi ise ham madde adıdır. Bu ikisini ayrı ayrı bilmek çok önemlidir. Bir örnek vermek gerekirse takrolimus ilacın ham madde adıdır, yani jenerik adıdır. Prograf ise ilacın piyasa adıdır. İlaçlarla ilgili bilmemiz gereken önemli konulardan bir tanesi de nasıl göründükleridir. Her ilacın değişik hazırlanmış şekli vardır. Bu tablet şeklinde olabilir, kapsül şeklinde olabilir, solüsyon şeklinde olabilir. Bütün burada hangi ilacımız hangi renktedir, hangi boyuttadır bunları bilmemiz bize kullanımda büyük kolaylıklar sağlayacaktır. Bazı ilaçlar aç, aç karnına, bazı ilaçlar tok karnına, bazı ilaçlarla yemeklerle beraber alınmalıdır. Bu ilaçların nasıl kullanılacağıyla ilişkin taburcu olurken size bir çizelge verilecektir. Bu çizelgeleri hiçbir zaman kaybetmemeniz gereklidir. Hatta bir kopyasını çıkarıp yanınızda kimlik cüzdanı gibi taşımanız her zaman için büyük yarar sağlar. İlaçlar değişik amaçla kullanılmaktadır. Örneğin bir kalp ilacı verirsiniz ama bu kalp ilacı aynı zamanda tansiyona da iyi gelir. Ya da tam tersi, tansiyon için bir ilaç verirsiniz, bu aynı zamanda kalbe de iyi gelen bir ilaçtır. Hastalarımızın ilaçları kullanımında en çok tedirginlik duyduğu konular yan etkilerdir. Yan etkilerle ilgili özellikle reçeteyi okuduğu zaman e, hemen bu yan etkinin kendisine olacağını düşünüp ilacı azaltmakta ya da kesmeye kadar gitmektedir. Ama bazen yan etkinin miktarına göre, miktarı çok bile olsa, şiddeti değişik bir farklı bile olsa bu ilacı kullanmak gerekebilir. Bu hastalarla anlatılır, paylaşılır ve beraber karar verilir. Çok seyrek olarak bu ilaçlar değiştirilebilir ama değiştirilmesine rağmen, yan etkide görülmesine rağmen bu ilaçların mutlaka kullanılması gerektiği durumlar da vardır. Hastalarımız da bunlara özellikle bilmeli ve dikkat etmelidir. Kendi başınıza kesinlikle hiçbir ilacı kesmemeniz gereklidir. Bunu ancak doktorunuzla uyum içerisinde çalış, e, görüşerek e, sağlayabilirsiniz. Organ naklinde ilaç kullanımı nakil kadar önemli bir durumdur. Bunun için ilaçlarınızı, o böbreğin vücutta çalışabilmesi için ilaçlarınızı hiç aksatmadan ve düzenli kullanmanız gerekmektedir.